Hocam e, insan olarak Şeyma ismim.
Bir tanıyalım isminiz. Şeyma. Şeyma hoş geldin.
Şeyma. Hı hı. Ee, insanız, sosyal varlıklarız. Ee, hani sürekli sosyalleşmekten bahsediyoruz, evet. Ama bazen e, hep birilerine ihtiyaç duyuyoruz, hep bir destek arıyoruz. Bunun altında yatan başka bir sebep olabilir mi? Bunu merak ediyorum.
Başka bir sebep derken ne kastediyorsun ya? Başka bir hin sebepler mesela, kötü sebepler mi?
Ee, yani hiç yalnız kalamamak, hani hep birini aramak, hep bir destek aramak.
Ha.
Hani sonuçta yalnız kalmak da güzel bir şey, evet.
Baş, çok güzel. Evet.
Yalnız kaldığımızda da kendimizle baş başa kalıyoruz, kendimizi daha iyi tanıma fırsatımız oluyor. Ama sürekli bir destek aramamızın altında ne olabilir? Bir sebep olabilir mi?
Şeyma Hanım, konuyu on ikiden vurdunuz. Eşiniz mi acaba?
Erkek arkadaşım.
Öyle mi?
<laughs>
Merhabalar. Sizin isminiz neydi?
Eser benim adım.
Eser Bey, Şeyma Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani dostlukları iyi mi yoksa böyle bağımlılıkları var mı? Bu soruyu sorduğuna göre merak ettim şu anda. Şimdi kendisine sorsam doğru cevap veremez o.
Çok sosyal bir insan.
O yüzden hemen size sorayım.
Yani şöyle, e, kendini çok sevdiren bir insan. Arkadaş çevresi çok geniş. Girdiği her ortamda hemen arkadaş edinebiliyor. Ama e, <laughs> yalnız kalamayan bir insan diyebilirim.
Süper. Biraz var diyorsunuz. Bak, insanın kendi derdinden soru çıkarması çok önemli.
Yalnız kalınca canı sıkılıyor.
Demek böyle bir şey fark ettiniz. Bu arada çok on ikiden ve isabetli bir konuydu bu. İyi ki getirdiniz bunu buraya. Şimdi sosyal ilişki ihtiyacımız aynı zamanda hem kendimiz tarafından hem de çevremizdeki sistem tarafından çok suistimal edilmeye yatkın bir şey. Mesela biraz önce ne dedim tarif ederken? Güvenebileceğimiz, gerçekten böyle bizim için fedakarlık edebileceğini düşündüğümüz insanlardan bahsettim. Ama bu ihtiyacımız öyle bir hale geliyor ki bazen. Etrafınızda her zaman böyle insanlar olmayabiliyor. O boşluğu doldurmak için hele ki daha genç yaşlardayken bulduğunuz herkese bir yapışasınız geliyor. Böyle bir, bir tabir var. Şimdi gençlerin dört kelimesinden birini oluşturuyorum biliyorsunuz. Kanka. Dört kelimeden biri kanka. Ben konuşurlarken bakıyorum. Herkes böyle kan kardeşin kısaltılmışı diye biliyorduk biz onu. Yani devamlı böyle bir, yani sen benim her şeyimsin falan filan olan böyle bir sürü de insan var ve bunlar bir sirkülasyon halinde değişiyor. Aslında hayattaki büyük bir boşluğu nasıl dolduracağımızı bilmediğimiz için onu böyle bir kişi çevrimiyle bir sürü kişiyi böyle devamlı deneyerek doldurabileceğimizi zannediyoruz. Bence işin ölçüsü biraz şu. Ee, sevgili Cem Mumcu'nun bir sözü vardır, çok güzeldir. Yanında susabileceğin birisiyle konuşmak ne güzeldir diye. Saatlerce hiçbir şey yapmadan, çok derin konulara girmeden, kavga gürültü çıkmadan birisiyle zaman geçirebiliyor musunuz? Aynı filmi izleyip hiç konuşmadan olumlu duygularınızı paylaşabiliyor musunuz? Mesela böyle bir birliktelik çok tatlı. Bu illaki eşler arasında olmak durumunda değil. Tanışan insanlar arasında da böyle derin duygusal bağlantılar bizim çok ihtiyacımız olan bir şey. Ama Devamlı yeni kişiler, devamlı yeni ortamlar, hadi ortamlara akalım, bir şey yapalım, biriyle tanışalım da bunu yakalayamayabiliriz. Ben de düşüyorum bazen o şeylere, durumlara. O durumda insan kendisini kontrol edip şöyle bir envanter kontrolü yapsa çok iyi olur. Yani etrafta kimler var? Bu aralar birilerinin gönlünü kırdık mı? Bakalım yani birisi için yapabileceğim bir şey var mı? Biz genellikle benim için bir şey yapsın istiyoruz bütün dünyada. Biraz da biz işte ilişkilerin en önemli kısmı orası aslında. Ben etraftakilere en yakında nasıl bir kıyak yaptım diye bir bakabilirsek bence bu işi çözeriz. Çok önemli bir mesele. Teşekkür ediyorum. Başka böyle ilişkiler konusunda mı? Buyurunuz efendim. Bir de genç arkadaşımız var. İsminiz?
Merhaba, ismim Yaren.
Yaren. Hoş geldin Yaren.
Hoş bulduk hocam. Ee, insanların bilinçaltına hep e, yalnız olmama aşılanıyor. Ee, kafelerdeki masalar bile en az iki kişilik, tek kişilik masalar hiç yok. Ee, toplumu, toplum neden e, insanı kendiyle baş başa bırakmak istemiyor Sinan Hocam?
Çok güzel. İşte bu yalnızlık kötü bir şey derken deminden beri söylemeye çalıştığım şey kalabalıklar içinde olmak yalnızlığın çaresi değil. Fakat biz bunu satıyoruz işte. Ortamlara, kalabalıklara karış ki yalnızlık hissetme diye. Bilirsiniz en kötü yalnızlık kalabalıklar içinde yalnızlıktır. Ve maalesef bu bugün birçok insanı aslında en derinden vuran konulardan bir tanesi. Yalnız kalmamız ya da tek başına olmamız neden istenmiyor? Tek başınıza kaldığınızda ne yapıyorsunuz bir düşünün. Bir insan tek başına kaldığında ne yapar? Çoğu insan evde bir yerde belli bir süre tek başına kaldığında, bu artık herhalde birkaç dakikaya düşmüş durumdadır. Eskiden bir yarım saat, bir saat sürüyordu ama şimdi çok daha hızlandı. Böyle bir daralıyor. Ya açıp bir internet bilmem ne bir şey, orada da muhakkak birileriyle iletişime ve ilişkiye geçme şeklinde bir oyalanma tercih ediyor. Ya da çıkalım dışarı, biraz işte kafeye mafaya gidelim, birilerini görelim, caddede volta atalım. Hani birileriyle teşviki mesaiye girelim ki şu sıkıntı dağılsın. O sıkıntı nereden geliyor? İnsan kendisiyle baş başa kaldığında niye genelde bir problem yaşıyor? Bence siz yaşamıyorsunuz ki böyle bir talebiniz var. Demek ki kendinizle sohbet etme becerisini bir şekilde geliştirmişsiniz. Maalesef çoğumuzun kendisiyle sohbet edebilme becerisi kalmadı. Yani dedik ya, tanıştığınız, güvendiğiniz falan insanlar. En sevdiğiniz insanları listeleyin deyince çok az kişi kendisini yazıyor sıraya. Ben de yazmadım mesela bu test <laughs> bana ilk yapıldığında. Çünkü aklıma hep işte yok annem, babam, eşim falan birileri geliyor. Ama insan kendisini hiç bir karşısına koyup sohbet edebileceği bir varlık olarak görmüyor. E bu kadar da kendinizi ihmal edince kendinizi nasıl konuşacağınızı unutuyorsunuz. İhtiyaçlarını o kadar göz ardı etmişsiniz, bir mahcubiyetiniz var. Yani bunca sene sana bu kadar eziyet ettik, şimdi şikayetlerini dinleyemeyeceğim falan gibi bir durum oluyor belki. Ve devamlı kendisiyle baş başa kalmaktan kaçan insanların sayısında çılgın bir artış var. E bu tabii ki eğlence sektörünün ve genel olarak İşte satış sektörünün çok hoşuna gidiyor. Bu insanlar çok şey yapmak istiyorlar, çok şey almak istiyorlar. Dolayısıyla sanki bu iyi bir şeymiş gibi gözüküyor. Ama bireysel bazda bakınca bir insanın bence yapabildiği en güzel sohbetler, kendisiyle yapabildiği sohbetler. Ben tabii bunu biraz da çok konuşan bir adam olarak özlenmesi. Bu kadar konuşunca kendinle sohbet etmeye de az vakit kalıyor. Ama inanın ben de burada bir şeyler anlatabilmek için, derslerimde yeni bir şeyler öğretebilmek için kendi başıma çekilmeliyim. Ama işte eğer kendi başınıza kalır da kendinize muhabbet etmeye başlarsanız mesela çok karlı kişiler olmazsınız. Garip garip şeyler satın almazsınız. Oturup tuhaf tuhaf meraklar geliştirebilirsiniz. Aman maazallah kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Başka bir şeyler düşünüp icat falan <laughs> çıkarabilirsiniz. Problem çıkabilir. O yüzden sistem diyor ki karış yuvarlan, kalabalıkla ak, benim de kafamı yorma. Ama sen bence aynen devam et.